İçine girmiş olan Safarat ve Eşkenazi Yahudilerin savaşı.
İki Yahudi anlatıyor. Bunu dinliyorum. Birisi Baal'e tapıyor, şeytana.
Alman halkı ve İngiltere halkı onları Kanada askerleri.
Diğerleri buna. Ve bu hayvanı gönderdiler avlamaya.
Mesela hatırlasanız, o savaşta İngiltere Almanya'yı yendi ve Eşkenaziler adına bir devlet kurdu.
Durmadan avlıyor. Her zamanki avlama makinesi.
İsrail. Ama Yahudi o Kuzey İsrail devleti, Kuzey Kutbu'nun adı buzağa tapan Yahvecilerin devletinin adı İsrail'di.
Penceremin karşısında.
Ancak yeni İsrail orada kurulmadı. Güneydoğu Yahudi devletinin bulunduğu yerde Kudüs'te Yahudi devletinin yerinde kurulduğu halde adını İsrail
Aynı olay Deccal yayınlayınca panjurumun üstünde tepinen gibi.
Bu bizim milletimiz Geldik ki Yahudilerin kavgası sürüyor. İngiltere kavgası Almanya ve İngiltere yine Amerika üzerinden devam ediyor.
Niye avlatıyor bu? Niye avlıyor bu?
Ne?
Niye avlıyor penceremin karşısında?
Bilmiyorum ki abi.
Kim vardı yanında?
Kimse yoktu ki.
Ben biliyorum niye avlıyor.
Avlıyor. Niye?
Bir video seyrediyorum Yahudiler hakkında, buzağına tapanlar hakkında. O yüzden. Kaybol! Yürü! Gelme sana dedik buraya, değil mi?
Ben değil ki. Başkası ne oluyor?
Avlattırıyorlar.
Niye ki?
Niye ki? Kaybol!
Abi dur dur.
Çünkü buzağına tapan millet avlattırıyor. O yüzden. Bilmiş ol ufaklık. Ben Deccal videosu yayınladım. Panjurumun üstünde zıpladı kedileri. Kaybol! O yüzden. Çünkü burada bir tane şey var. Harlot. Buzağına tapan. Onu da o mu be? Hayır be. Onu da o değil. <laughs> Neye havlıyordu bilmiyoruz. Ben biliyorum. Seyreddiğim ve yayınladığım videoya. Aynen panjuruma tırmanıp zıplayan kedi gibi Deccal videosu yayınladım diye. Aynı olay. Neden o köpek geldi aniden buraya? Buranın sakini oldu. Tam bu işler için, diğerleri gibi. Bu buzağına tapan millet tarafından. Kim bunları yönetiyor? Buza, Samiri Bal. Kim bu şeyleri yönetebilen? Tekrar sinek saldırısı yiyoruz. Bakıyoruz nerelerde var. Boş ver, şimdi şeyi anlatalım. Ekleyerek önceki. Buraya hayvanları nasıl çıkardılar? Deccal yayınının ertesi birkaç beş dakika belki sonra panjurumun üstüne zıp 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 hoplattılar, zıplattılar. Ve bu hayvan çocuk diyor, yok kimse havlatmadı. Nasıl havlıyordu, kime havlıyordu? Pencereme doğru dönük. Açıklayayım. Tam şunların oturduğu yerde bir şıllık oturuyordu. Elinde telefonla. O hayvanda çip var. Düğmeye basa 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 böyle şok vererek, işkence ederek hayvana avlatıyordu. Bunun cevabı bu kadar basit. Aynı şekilde panjuruma, bence bunun cevabı bu.
Çünkü benim zamanımda öyle şey olmuyordu. Havlıyordular fakat kedilere, onlara saldırmak için veya tehdit olursa veya mesela fabrikalar vardı benim oturduğum yerde, içine bekçi olarak koymuşlardı. Birisi yanaşınca havlıyordu. Bu şekilde sayısız kez oldu. Bu son zamanların oyunu. Bu millet hayvanlara şok vererek bence o çipte olan sinekler konuyor elime. İşkence ederek hayvanı avlatıyorlar veya üzerine konan parazit ısıran şeyleri bir nevi ses bize saldırdıkları gibi frekansla çılgın gibi ediyorlar. Burada uçuşanlar gibi ısırmalarını sağlıyorlar. Her halükarda hayvanlara işkence ederek ses çıkartıyorlar. Aynı şekilde kedilere de yapıyordular burada. Penceremin önünde mağaralar mağaralar. Nasıl sürüyorlar bilmiyorum. Ondan da çipten veya frekanstan şüpheleniyoruz. Bir şey belli. Bu hayvan severiz rolüyle bu yağmacılığı yapan bu millet, insanları katleden soykırım gibi pisliklerle, toksoplazmalarla aynı şekilde onları da yönetiyorlar. Hayvanlara işkence ederek yapıyorlar bunu. Saldıkları pislikler de öyle. Tümü hastalıklı, Kronik hastalıklı, bulaşıcı hastalık kaptırıyorlar, toksoplazma gibi ve diğer şeyler gibi, zoonotik gibi etrafa salsınlar diye. Bu millet, Siyonist, satanist, Samiri'nin kabilesi, insanları geç, zaten insanlara yapmaları çok büyük bir olay. Hayvanlara da işkence ediyorlar. Onları da insanlar gibi hastalık bulaştırıp yavaş yavaş katlediyorlar. Ve bu şekilde işkence, acı vererek havlatıyorlar, nara attırıyorlar. Çünkü bunun sayısız örneğini gördük. Tasmalarıyla bile, kendi hayvanlarını bile hiç sebep yokken böyle bir olaydan sürekli havlatıyordular. Birileri hayvana işkenceden ceza yiyecekse bu millet olmalı ve devlet çok iyi biliyor bunların kökenlerini, kimler olduklarını, şu an nerede oturuyorlar, nasıl servetler sahipleri, hepsini biliyorlar. Bütün kıyıları kapmış bunlar. Vatanımız apaçık işgala. Böyle sinek yönetebiliyorlar evimin içine. Kumandalı asker gibi ayaklarıma saldırmak üzere. Direkt karımın odasına. Talmud ayetlerine göre. Tamam canım, geliyorum. Ayetlere göre bunlar hayvanlarla çiftleşiyor. Ve örneği buradan yandan duyuyorduk. Onların Baal, Talmud ayetlerine göre ufak yaşta kendi analarını zikiyorlar. Fuat, pardon, Avana Kamli gibi.